Galatasaray'ın golcüsü, Galatasaray'ın süper yıldızı Victor Osimhen az sonra şu anda gördüğünüz kapıdan Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden çıkacağını ifade ediyoruz. Şu anda içeriye tekrar bakıyorum sevgili izleyenler. Victor Osimhen'in çıkışını tam olarak canlı olarak aktaracağız. Taraftarların da desteğini duyuyorsunuz. Çok erken saatlerden itibaren neredeyse üç saatten fazladır şu anda. Taraftarlar burada bekliyor ve Victor Osimhen geliyor. Galatasaray'ın geçen sezonun gol kralı, bir sezonda en fazla gol atan yabancı futbolcu, rekor bonservis bedeliyle çok sevdiği, hatta aşık olduğu sarı kırmızılı renklere kavuşuyor. Victor Osimhen bonservisiyle birlikte Galatasaray'da.
Again, I, for me, I don't know the words to use to explain. I feel so great to be back here. I mean, look at the crowd, look at the people that are, that are tracking the flight. I'm home. This is where I want to be, and I'm happy to be able to be here, to come back to where, to where I feel safe, to where I feel home for myself, for my family, for my friends. And I want to take the opportunity to thank the president of Gala, the vice president, George Gadi Okan Buruk, for everyone that has contributed to make sure I come back to my home. Uh, I want to say a very big thank you, and also to the to the fans that have pushed, that they, they, they want they wanted me in the club, that they needed me as much as I want them also. And I'm happy to be here. And just like I used to say, the story continues, and I'm happy to continue with Galatasaray.
Victor, what do you want to say about Solo Il Gala?
It's only Gala. It's only Gala. He has been, he has been my mindset for, for, for a while now, since the start of this year. But I just want to be focused to make sure that we achieve the objective the coach has set, the club has set for itself. And when we achieve that, I sat with everyone, you know, with the president, with the vice president, everyone with the judge, and then we spoke about everything. And then I'm happy that they get this done. I'm happy to be here, just like I said earlier. And to be honest, I cannot describe the feeling.
Evet, alışık olduğumuz üçlü de gelecek Victor Osimhen'den. Az önce açıklamalar yaptı ancak bulunduğum noktadan duymam imkansızdı. Ben de yayından sonra ne söylediğine bakacağım Victor Osimhen'in. Ve Galatasaray atkısıyla birlikte pozunu veriyor. Şu anda çok ciddi bir kalabalık var burada sevgili izleyenler. Ben kendime dahi zor yer buluyorum şu anda. Ve muhtemelen birazdan Galatasaray taraftarlarının çok beklediği an bir üçlü olacak ya da bir bayrak takdimi olacak gibi gözlemliyorum sevgili izleyenler. Evet, şu anda Victor Osimhen'in saatlerdir beklenilen o an. Victor Osimhen için taraftarlar burada bekledi. Bu anı saydılar. Dakika dakika saydılar ve Victor Osimhen Victor Osimhen Galatasaray'da bonservisiyle birlikte Galatasaray'da ilk üçlü geliyor. Evet. Şu anda Victor Osimhen az önce üçlüyü çektirdi. Kendisine bir, şu an bulunduğum noktada evet bayrak veriliyor. Üzerinde bir, evet, şu anda hazırlanan pankart kendisine teslim edildi. Bir tahtın üzerinde oturan Victor Osimhen, geçtiğimiz sezonun Süper Lig'de gol kralı Victor Osimhen artık resmi olarak Galatasaray'ın futbolcusu sevgili izleyenler, geldi buraya, taraftarlarla buluştu. Kendisine sorular yönetil-, yöneltilecek herhalde. Ancak kendisi bayrak, evet şu anda bir bayrak şovu Victor Osimhen'den. Kendisinin bayrağa nasıl baktığını da görüyorsunuz. Victor Osimhen'in gözlerindeki mutluluğu da görüyorsunuz sevgili izleyenler. Burada olduğu için çok mutlu. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'da çok mutluydu ve bu mutlu anlara devam etmek istedi Victor Osimhen.
For me, they are, they are the best in the world, to be honest with you. I mean, look at the crowd that came to see a single player. It shows the massive love they have for me. And I'm really ready to give my everything for this new season also alongside with my teammates to achieve greatness.
Evet, kısa bir açıklama daha yaptı. Yine bulunduğum noktadan dediklerini duyamadığım için aktaramıyorum sizlere. Ve Victor Osimhen şu anda yoğun bir kalabalığın içerisinde. Hem medya ordusu hem taraftar ordusu şu anda Victor Osimhen'i özel aracına doğru uğurluyor. Victor Osimhen özel araçla birlikte dinlenmeye çekilecek. Yarın sağlık kontrolleri var. Sağlık kontrollerinin ardından imza atacak. Ardından takımla birlikte çalışmalara başlayacak Victor Osimhen ve cumartesi günü de imza töreni olacak Victor Osimhen'in. Galatasaray taraftarları bir kez de Rams Park'ta buluşacak ve şu anda taraftarların da yanına doğru ilerledi. Aslında burada sevgililer buluştu ifadelerinde kullanabiliriz. Bekleyiş son buldu. Victor Osimhen taraftarı selamlıyor. Şu anda gerçekten çok ciddi bir kalabalığın içerisinde Victor Osimhen. Ve bu anları beIN Sports ekranlarından canlı olarak aktarıyoruz sevgili izleyenler. Ve Victor Osimhen şu anda taraftarı selamlayarak dolaştığını ifade edelim. Resmen orduyla geziyor şu anda Victor Osimhen. Taraftarın çok yakınında, taraftarı selamlıyor. İnanılmaz bir coşku, inanılmaz bir sevgi Atatürk Havalimanı'nda. Victor Osimhen şu anda bir tur gerçekleştiriyor ve bir kez daha üçlü çektirecek gibi gözüküyor. Victor Osimhen taraftarlarla birlikte bir kez daha buluşuyor. Evet, bir üçlü de taraftarların yanında geldi Victor Osimhen'den. Ve yavaş yavaş kendisi için ayrılan araca doğru ilerleyecek Victor Osimhen. Ben de onun yakınlarındayım. Takip ediyorum kendisini. Victor Osimhen şu anda taraftarla birlikte buluştu ve bu noktadan ayrılacak. Bunu belirtebiliriz. Artık resmi olarak Galatasaray'ın futbolcusu Nijeryalı golcü Victor Osimhen.
Evet, şimdi de arabanın kenarına çıktı ve taraftara öpücükler gönderiyor. Onları selamlıyor ve arabanın içerisine doğru geçiyor. Bir transfer operasyonu. Galatasaray'ın rekor bonservis bedeliyle transfer ettiği isim Victor Osimhen'in İstanbul'a geliş görüntülerini, Atatürk Havalimanı'na geliş görüntülerini, taraftarlarla buluşmasını, buradaki sevgiyi, buradaki coşkuyu her zaman olduğu gibi beIN Sports ekranlarından aktarmaya çalıştık. Kısa açıklamalar da vardı. Öncelikle George Gardi'den, ardından Victor Osimhen'den burada bu yayını gerçekleştirmiş olduk ve araç yavaş yavaş burada polis kontrolü eşliğinde ayrılacağını buradan ifade edelim. Sevgili izleyenler, evet, şu anda çok kalabalığın içerisindeyiz. Ben de kendime iyi bir nokta bulup bu yayını sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ve bu anlara tanıklık ettik aslında. Rekor bonservis bedeli, rekor transfer karşılaması, sayı olarak çok ciddi sayıda taraftar var burada. Ve bu anları sizlere beIN Sports ekranlarından canlı olarak aktardık sevgili izleyenler. Victor Osimhen'in arabasının önünde de aslında çok ciddi bir kalabalık var ve buradan az sonra ayrılacağını ifade edelim ve bir kez daha indi araçtan. Evet, bir kez daha indi araçtan şu anda. Şu anda bakıyorum, bir kez daha indi ve evet, bir aile pozu. Evet, bir aile pozu geliyor Victor Osimhen'den. Burada taraftarlarla birlikte buluştu. Onları kırmadı. Onlarla fotoğraf çektirdi. Burada ona sevgi besleyen Galatasaray taraftarlar için bindiği araçtan indi. Genç arkadaşlarımız vardı burada. Onlarla birlikte bir anı, bir fotoğraf çekildi Victor Osimhen. Genç taraftarları, minik taraftarları onun ailesini kırmadı ve o aileyle birlikte aracına bindiği araçtan indi ve fotoğraf çekilip tekrardan araca geri döndü. Bu anlamda da işte Galatasaray'ın taraftarların gönlünde bu anlamda da taht kurmuş bir isim. Bu tavrıyla da Galatasaray taraftarların gönlünde yer edinmiş bir isim Victor Osimhen. Az önce genç taraftarların ve ailesinin isteğini kırmayıp onlarla fotoğraf çekildi ve şu anda özel aracıyla birlikte yanımızdan ayrılıyor.